Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ayna labirentine geldik. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben bir kere daha gelmişim. Koşmuştu doink diye kafamı çarpmıştı. <laughs> Gel burada ne buldum? Gel gel buradan. Gel gel. Burada kendini kaybedebilirsin. Aynaya çarpacağız, gel buradan. <laughs> Aa, yere bakın. Balıklar var. <laughs> Benim gölgem. Çok güzel. Ay, ödüm koptu, kendimi görmem. Bakın her yer balıklı dolu. Ay korkuyorum vallahi benim. Bizi izliyorlar ha. Yok ben <laughs> Baba nasıl çarptın anne? <laughs> Baba neredesin? Korkuyorum çarpacağım diye bir yere. Nerede? <laughs> Vallahi yere bakın. Ay kafamı çarptı. Allah'ım. Biz tek buradayız. O yüzden ah burada da yok. Allah'ım ya. Deli dedemden ne oluyor? Neredesin? Allah. <laughs> Kolum çarptı. İnanılmaz zor bence. Ama nasıl bulmuşlar ya? Nasıl akllarına? Aa. Seçim ya üretim. Şurada bir yer gördüm. Dümdüz gidelim. Boink diye çarpmayalım mı bir yere? Aa, burada. Aynı yere geri geliyoruz ya. Karanlık. Gel buradan yine gideceğiz maalesef. İkide bir aynı yerden gidiyoruz. Belki. Aynı yere geri geldik. Arkadaşlar yine girdik ama bu sefer üç boyutlu gözlüklerle nasıl çıkacağız acaba buradan? Arkadaşlar inanılmaz zor gözüküyor. Bakar mısınız şuna bir? Bir dakika. Bakın. Çok değişik görünüyor. Ve gözlük bana büyük <laughs> oluyor. Evet bu çok tehlikeli. Baba Miami'de de böyle yapmamızı istemişler ama biz gözlüksüz istemiştik. Gözlük bir tane gözlük almıştık. Gerisini gözlüksüz almıştık. Kendimi göremiyorum resmen. Kaybediyorum yani kendimi. Neredesin? Arkamda mı? <laughs> Sen... Burada takıldığımız en zor yer burası neredeyse. Çünkü inanılmaz değişik şeyler var burada. Hayır! Hipnoz eden şey alet orada. Hipnoz ediyor bakın. Korkuyorum. Hipnoz olacağım diye.
Bak. Ya Allah. Ama ama az önce duvara nasıl girdin?
Evet.
<laughs> Duvara içine girdin. Burada kendimi kaybettim. Eyvah. Bismillah. Ay arkadaşlar, şimdi asıl hiçbir şey yapamayacağız burada. Ay. Hocam. Deden çıktı, geri git. <laughs> Geri git, geri git buradan. <laughs>
Şöyle gir.
Eyvah, ayna var. Yanlış yerden geldik. Yandık. <laughs> Çıktık diye ne kadar mutlu oldum ama. Ah deden çıktı. Buradan gidelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.